Merhaba arkadaşlar.
Bugün canavar kamyonlarımızla yarış yapacağız. 3 tur kadar yapacağız. En çok kazanan bu arabaları alır. 3, 2, 1, başla.
Evet. Bir kırmızı bir, mavi sıfır.
Evet. Birinci de Melih'inkisi kazandı. Şimdi ikinci tura geçeceğiz. Kurallar koymamız gerekecek. Çünkü kolayı zora doğru dönüştüreceğiz. Şimdi yavaş yavaş gideceğiz. Bak böyle. Böyle böyle gideceğiz. Dura dura. Bakalım anda kim kazanacak? Sen hazır mısın? Tamam. Hadi. 3. Geç bastın ya.
Geç bastın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Melek yine bekleyemedi.
Ya
Ve bastı gaza. Daha 3, 2, 1 bile dememiştim. Neyse. Tekrar yine ikinci roundu tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Durdura durdura. Kardeşim sen elini böyle yap, tamam mı? Şimdi başlıyoruz. Kardeşim elinle yap. Tamam.
Tamam.
3. Durdura durdura. 2.
2.
1. Başla.
Evet.
Ben kazandım arkadaşlar. Cidden ben kazandım. İlk önce halıya ben de girdim, oraya ben de ilk önce dokundum.
Evet.
O yüzden 1-1 oldu sonuç. Şimdi
Üçüncü round en zoruncu olacak arkadaşlar. Bu koltuktan sıçrayıp iki bataklığı geçip bitiş çizgisine ulaşmaları gerek olan arabaları.
Ama bunu kim kazanırsa Monster Trucks'lar ve canavar kamyonlar da onun olacak.
Evet, hem de ikisi de.
3, 2, 1. Yine bir demeye kalmadan kardeşim bastı.
Evet.
Hayır ama arkadaşlar bu çünkü sayılmaz.
2
Oraya dokunması gerekmez ama ilk önce buraya ben geldiğim için ben aldım. Kazanan benim. O yüzden ben alıyorum Monster Trucks'ları. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda tekrar bekleriz. Görüşürüz.
Görüşürüz.